Gel.
Beni emretmişsiniz baba.
Ne oldu? Parasını götürecekti Hakkı, götürdü mü?
Hakkı çıkalı yarım saat oldu baba. Şimdiye çoktan götürmüş olması lazım.
Dur bakayım gitmiş mi? Tamam sen git.
Baş üstüne.
Buyurun.
Alo. Ragıp kardeş, ben Nihat. Bizim böbrek nakli operasyonu ne oldu? Naklettiniz mi böbrekleri?
Nihat baba, böbrekler burada. Nakil operasyonu için bekliyor. Çok kaliteli böbrek ha. Yalnız sizin Hakkı daha parayı getirmedi baba. Parayı getirsin öyle nakledelim.
Gelir gelir. Parayı alıp yola çıkmış. Birazdan orada olur. Hadi eyvallah. Nerede bu Hakkı?
Birader, birader iyi misin?
Kendinde değil abi. Hastaneye kaldıralım hemen.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Şahane. Bak ananın gazına geliyorsun yine. Yemin ederim askerlik arkadaşım ya.
Bitti artık Ferhat ya. Bitti ya, anlamaz mısın be?
Anlamadıysan ben söyleyeyim. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Naş, hadi yürü.
Ya öf be.
Gel evladım buraya sen. Sana başka kız mı yok be?
Doğru. Kız mı yok sana? Hem zaten senin için illa kız olması da gerekmiyor canım. Seçenek çok sende, çok.
Yürü be sen Pembe abla. Elbet devran dönecek bir gün.
Hiç muhakkak olma. Ne demek bu acaba ya?
Kız Sultan, bir daha. Abu kara çocuğun yüzüne bile bakma, olur mu canım? Kız, şu çöpü buraya kadar getirmişler, önünde çöp kutuları durur atmamışlar.
Aferin kız.
Terbiyesizler.
Abi gireceğiz de ne olacak? Çöpe atmamışlar be. Öf. Heh.
Bak görürsün değil mi kızım bu çuzatı romanı? Çöp karıştırır kız. İyi ki ayrılmışsın bu kara çocuktan ha. Bizim gibi asil bir Ruman ailesine öyle çöp karıştıran bir damat yakışık almaz değil mi kızım?
Ferhat ne karıştırıyorsun evladım bu çöpü ya?
Çöp değil baba bu.
Çöp değilmiş. Neymiş canım? Hazine mi karıştırırsın?
Onun gibi bir şey Pembe abla. Paraymış para.
Ne? Para mı? Paraymış kız.
Para mı?
Damadım, aslan damadım, canım benim.
Terbiyesizlik etmeyin. Benim oğlumun parası o.
Ya durun ya.
Ay damadımın parasıdır o. Kaçılır ulan aslan damadım benim, gel.
Ay.
Öpsün seni gözlerinden. Zeytin gözlüm benim, ay canım benim.
Hadi lan be. Parayı görünce hemen değiştin. Daha bir dakika önce ne derdin çocuğa, unuttun mu?
Ay ne derdim ki lan? Aslanım derdim. Kaytanım derdim. Yiğidim derdim. Ekselansları derdim. Kaytan bıyıklı canım derdim. Benim daha ne derdim?
Ya tutun şunu baba ya.
Ay.
Çok geç çok geç, tamam mı?
gibi döner bu
Ver şunu ya.
Değildir, değildir. Saat kaçtır? Saat kaç kız? Daha erkendir be.
Neyse,
Ne geçi be?
Parayı bulduğumuzu kimseye çaktırmayacağız. Eve gideceğiz, orada konuşacağız her şeyi, tamam mı?
Tamam.
Tamam
Yürü.
Çekil bakayım şurada dur kız. Gel canım.
Ay.
Gel canım damadım. Maşallah ne güzel yürür, görür müsün kız? Bir sağa gideyim, bir sola gideyim. Bir sağa gideyim, bir sola gideyim, hiç karıştırmaz.
Tövbe tövbe.
Canım benim. Kaytan bıyıklı benim.
Aa, baba ya.
Gel ya.
Çık bakayım lan orada.
Maşallah. Gördün mü ne güzel oturur benim kaytan bıyıklı damadım. Önce dizlerini kıvırır, sonra poposunu koyar yere. Çok akıllı maşallah. Çok akıllı.
Kız ana yeter be. Parayı görünce kendini kaybettin gene.
Kız bana şarlayacağına Ferhat'a acık cilve yapsana, servet düşmanı.
Yok daha neler.
Maşallah. Yunus'um da ne güzel tutar şu para poşetini şeyli kaslı kollarınla. Gringom benim.
Pembe. Fazla yağ yapma, kolesterol yapar bünyede.
Canım bak anlarsın ya, ben o kolesterolü iyileştirmesini bilirim canım.
Bak bak bak.
Kendi gel ana. Tövbe tövbe. Bu yaşta kudurdu karı.
Niye kız? 23 yaş çok mu yaşlı yaşıdır? Ne varmış benim yaşımda?
Baba, baba.
Yunus haklı be, bir sussun.
Susun.
Yunus'cuğum, bizim payımıza ne düşer bu parada?
Sizin payınıza bir buk düşmez. Ferhat buldu parayı, hepsi bizimdir.
Aa, olur mu ya?
Ayıp ayıp.
Ulan Ferhat buldu ama. Ben ayağımla o poşete böyle vurmasaydım bulurdu onu Ferhat.
Tabii ana pas attı. Bu Ferhat olan alçak da gol attı.
Sen de şimdi paramızı vermezsin, ofsayta düşersin Yunus'cum.
İyi dedin kız ana.
Ya Pembe abla haklı baba. Ya hep beraber bulmuşsaydınız şu parayı. Paylaşmamız lazım.
Canım benim. Hakikatli oğlum, kaytan bıyıklı damadım. Canım benim.
Ferhat doğru der be oğlum.
Hı hı. Birlikte bulmuş sayılırsınız Yunus. Paylaşmamız lazım. Hı.
Oo, sen de araya kaynak yak Muharrem, iyidir vallahi. Peki tamam, paylaşalım.
Bu ne be? Bir not var burada.
Ver bakayım baba. Ne yazar burada? Böbrek nakliyatı parası.
Ne böbreği?
Böbrek nakliyatı mı?
Ne böbreği bu?
Böbreğin böbreğidir.
Muharrem.
Ne demek ne böbreği? Aklını başına topla koçum. Kesik Nihat'a yamuk mu yapıyorsun sen?
Abi biz seninle nasıl konuştuk? Para gelecek, mal sonra nakledilecek demedik mi?
Dedik.
E hani? Hani para abi? Para yok ortalıkta. Sen kalkmışsın bizi yamuk yapmakla itham ediyorsun Nihat abi. Olmuyor ama.
Allah Allah. Ya o Hakkı gelmedi mi oraya? Çoktan gelmiş olması lazımdı.
Gelmedi babacığım. Gelse nakledeceğiz.
İyi tamam. Nereye gitti bu Hakkı?
Hakkı'ya araba çarpmış baba.
Ne diyorsun be? Araba mı çarpmış?
Maalesef baba. Hastaneden aradılar. Araba çarpmış.
Hayda. Koş yürü gidelim hadi yürü. Yürü yürü. Doktor bey, hastamız nasıl?
Siz hastanın yakını mısınız?
Babası sayılırım bir yerde.
Maalesef kazanın etkisiyle hastamızın bilinci kapalı. O yüzden yoğun bakımda tutuyoruz.
Aa, öyle mi? Yanında bir poşet olacaktı bizim Hakkı'nın. Şöyle dolu bir poşet. Burada mı o poşet?
Hayır, hastamız getirildiğinde yanında poşet falan yoktu.
Yok muydu? Nasıl olur doktor bey? Olması lazım. Böyle dolu bir poşet.
Beyefendi poşet falan yoktu. Hastamız gelince kendisine sorarsınız.
Nerede lan bu poşet? Nerede bu paralara? Nerede?
Her şey çok açık. Bu paralar bir garibanın böbrek ameliyatı parasıdır.
Ay yazık.
Allah yardımcısı olsun be.
Yani olsun da biz şimdi ne yapacağız bu parayı?
Söyleyeyim pembeciğim, girlfriendim. Bu paranın kuruşuna dokanmayacağız.
canım.
Kral vallahi. Helal olsun be. Kimin babası be?
Kralsın baba.
Bravo.
<laughs> Bozuldu mu canım?
3 gün bekleyeceğiz. Kuruşuna bile dokanmayacağız. 3 gün içinde o böbrek hastası ortaya çıkmazsa paylaşacağız.
İyi fikir be.
Gazeteleri, televizyonları takip edeceğiz. Herifi bulmaya çalışacağız. Bulamazsak o zaman parayı paylaşırız.
Yunus'cum bak tebrik ederim. Çok yerinde bir karar bu ama ben şimdi kendi payıma düşeni alabilir miyim canım?
Tabii alabilirsin aşkım. Ne olarak yapayım ödemeyi? Tekme olarak mı yoksa tokat olarak mı?
Şey canım benim para olarak olmuyor mu?
Hayda.
Yeter be. Ne canım?
Pembe böbrek hastası derim bu adam, hiç mi vicdanı sızlamaz be?
Lan siz benim payımı verin. Yani herif ortaya çıkarsa ben ona kendi böbreğimi veririm. Hatta istesin yanında promosyon olaraktan kendi böbreğimi, şeyimi, bacağımı bile veririm.
Ne yapsın adam senin bacağını be? Bu para burada kalacak, 3 güne kadar da kimse dokunmayacak, işte o kadar.
Lan o zaman biz de burada kalırız. Hep beraber burada kalırız.
Ya saçmalama be, akşama kadar burada mı kalacaksınız yani?
Ne akşamı ayyaş. Gece, gündüz burada 3 gün yatar kalkarız değil mi kızım? Bir saniye bile ayrılmayacağız paranın başından. Ne bilelim lan ben sizin parayı çalmayacağınızı. Kıvır kızım. Oh çalkala. Ha. Aferin kız.
Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler.
Abi gözünü ayırmayasın paradan. Bu eli uzun gacı böyle uzun uzun baktığına göre kesin araklayacak parayı ha.
Kız vallahi ben kötü maksatla bakmam paralara. Öyle göz banyosu yapmak için bakarım maşallah. Ne güzeller deste deste.
Para manyağı karı be.
Deste deste.
İster çamurdan olsun, o da Allah kuludur. Her kim olursa olsun, ille de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur. Her kim olursa olsun.
Koş koş pembe, bak para saçar müşteriler, koş.
Burada kamyon yüküyle para varken oradaki 3 kuruşa tamah eder miyim ben?
Şşt, çek ayağını be, çek.
Aman be.
Parayı elleyemiyor, ayaklıyor kacı.
Aa hayrola ne oldu size ya? Ya o kadar para atılıyor niye toplamıyorsunuz ki?
Ama para dediğin şey nedir ki Rıza'cığım? Elinin kiri değer mi toplamaya?
Aa Allah Allah. Pembe abla sen iyi misin? Hasta falan değilsin değil mi? Dur bakayım ateşin var mı?
Yok, yoktur.
Yok.
Yoktur.
Parayla adam olunsaydı darphane müdürü kral olurdu.
Ya vallahi siz iyi değilsiniz. Kesin hastasınız. Yani şurada havaya para atılacak. Siz hiçbir şey yapmadan duracaksınız ha? Olur şey.
O tarafa değil be, rotası bozuk kacı, bu tarafa, bu tarafa.
Üf aman beni kızarsın be bu tarafa, hadi yürü hadi yürü.